Bu makale sizlere Post Öykü sponsorluğunda sunuluyor. Gaz Lambası, Taha Kılınç. Bugünkü Fas Krallığı 1912'den itibaren Fransa'nın himayesi altına girmişti. Komşu ülke Cezayir'i işgal edip sömürgeleştiren Fransızlar, Fas'ta biraz daha gevşek bir yönetimi tercih ettiler. Ancak resmi adı himayede olsa Fas'ın kontrolü tümüyle Fransızların elindeydi. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra dünyada yükselen trendlerle uyumlu biçimde Fas da belli bir sürecin sonunda 1956'da bağımsızlığını kazandı. Fas artık krallık yanlıları, milliyetçiler, çiftçiler, tüccarlar, ülkede kalan Fransız bürokratlar, askerler, Araplar, Berberiler gibi pek çok sınıfın güç mücadelesine sahne olacak, kavgayı da nihayetinde krallık kazanacaktı. Fas'ta Fransız idaresine karşı direniş hareketinin öncü isimlerinden biri Abdülkerim el Hatip'ti. Tıp fakültesi mezunu bir cerrah olarak çalışırken bir yandan da ülkesinin bağımsızlığı için faaliyetlere girişen Hatip, kendisi gibi himaye karşıtı hareketin tanınmış isimlerinden Berberi asıllı Mahcubi Aherdan'la birlikte 1959'da Halk Hareketi'ni kurmuştu. Zaman içinde Aherdân'ın Berberi kimliği üzerinden siyaset yapmaya başlaması üzerine Abdülkerim el-Hatip, hareketin 1967'nin başında düzenlenen 5. kongresinde üyelikten istifa etti. Abdülkerim el-Hatip bu sırada devlet yönetiminde önemli vazifeler de almıştı. 1960'ta Çalışma ve Sosyal İşler Bakanı, 1961'de Afrika İşlerinden sorumlu bakan ve nihayet 1965'te Parlamento Başkanı olmuştu. Fas'ın bağımsızlıktan sonraki her iki kralıyla da 5. Muhammed ve 2. Hasan yakın mesaide bulunmuştu. Krallarla çalışmak ona ülke siyasetinin görünmeyen yüzüne dair çok şey öğretmiş, yönetim nezdinde onu güvenilir bir şahsiyet haline getirmişti. Mahcubi Aherdan'la yaşadığı görüş ayrılıklarının temelinde kendisinin Fas kraliyet ailesine olan şahsi yakınlığı da muhakkak rol oynamıştı. Kurucusu olduğu Halk Hareketi'nden ayrıldıktan kısa bir süre sonra yeni bir siyasi parti için kolları sıvayan Abdülkerim el-Hatip, 1967'nin Şubat'ında Demokratik Anayasal Halk Hareketi'ni kurdu. Yeni partinin sembolü ışığı etrafı aydınlatan bir gaz lambasıydı. 1992'den itibaren İslamcı eğilimleriyle bilinen Islah ve Tecdit Hareketi üyeleri Abdülkerim el-Hatib'in partisine üye olmaya başlayacak. Oluşan yeni siyasi koalisyonun ismi de 1998'de Adalet ve Kalkınma Partisi olarak değiştirilecekti. 2004'te yerini Saadettin Usmani'ye bırakarak aktif siyasete veda eden Hatip, 28 Eylül 2008'de Fas'ın başkenti Rabat'ta hayatını kaybettiğinde cenazesine Fas Kraliyet ailesinin ve Fas hükümetinin üst düzey temsilcileri de katılacaktı. İşin ilginç yanı Hatip'in partisini emanet ettiği Usmani'nin Berberi bir aileye mensup olmasıydı. Usmani 2017'de Fas'ın ilk Berberi başbakanı unvanıyla da tarihe geçecekti.
Kral 6. Muhammed'in Usmani'yi başbakanlığa getirmesi 2011'de Arap Baharı çerçevesinde Berberice'nin resmi dil ilan edilmesinin tamamlayıcı halkasıydı. Berberi lider Mahcubi Aherdan, Hatib'in ayrılmasından sonra bir yandan siyasi hayatını, diğer yandan da Halk Hareketi'nin liderliğini sürdürmüştü. 1961'den 83'e kadar savunma, tarım, ulaştırma, sosyal dayanışma gibi bakanlıklarda bulundu. Halk Hareketi'nin 1986'daki genel kongresinde görevi bırakıncaya kadar Fas'ta Berberilerin halkları için mücadelesine devam eden Aherdan, hayatının sonraki dönemlerini yazarak ve resim yaparak geçirdi. Üç büyük cilt halindeki hatıraları ülkesinin yakın tarihine tutulmuş güçlü bir projektör gibiydi. Mahcubi Aherdan geçtiğimiz pazar sabahı 15 Kasım 2020, Fas'ın başkenti Rabat'taki bir hastanede hayata gözlerini yumduğunda 100 yaşına yaklaşıyordu. Aherdan'ın ölümü vesilesiyle yazılıp çizilenlerin satır aralarında Mağrip'teki Arap-Berberi ayrımına dair kodları fark etmek mümkündü. Ancak Aherdan'ın temsil ettiği çizgi artık Fas merkezi yönetimi için tehlike teşkil etmiyor olmalı ki Fas Kralı 6. Muhammed müteveffa siyasetçinin arkasından sıcak bir taziye mesajı bile yayınladı. Mağrib'in tarihi okunduğunda daha en başta Berberi komutan Tarık bin Ziyad'la Kuzey Afrika'nın Arap valisi Musa bin Nusayr ve askerleri arasındaki çekişmelere dair bolca rivayetlere rastlanır. 711'den itibaren Endülüs'ün fethine başlandığında daha da derinleşen bu çekişmeler sonraki asırlar boyunca İber Yarımadası'ndaki Müslüman hakimiyetinin yumuşak karnı olmayı sürdürmüştür. Mahcubi Aherdan'ın ölümü bağlamında Fas siyaset sahnesine bir kere daha göz atarken kökleri yüzyıllar öncesine uzanan bazı meselelerin günümüzde de aynı ile vaki oluşu neden tarih okumalıyız sorusunun açık bir cevabına dönüşüyor. Bu makale sizlere Postöykü sponsorluğunda sunuldu. Taha Kılınç.